Emlak muayenesi elit rapor, gayrimenkulünüzün bulunduğu parsel özelinde binlerce datayı filtreleyerek size sunmaktadır. İlk sayfada raporu aldığınız yerin il, ilçe ve mahalle bilgileri, ada parsel numarası, yüz ölçümü, tarihi ve raporu alan kişinin ismi yer almaktadır. Dilerseniz raporu almadan önce sağ üst tarafa kurumunuzun logosunu kolayca yerleştirebilirsiniz. İkinci sayfada içindekiler kısmı bulunuyor. Üçüncü sayfada raporunuzla ilgili yönetici özeti yer alıyor. Burada tapu niteliğiniz, rayiç tablosu, yakın çevrede yer alan mekanlar, bölgenin otomobil tercihi ve hane tipi bilgileri yer almaktadır. Devam ettiğimizde gayrimenkulünüzün şehir, ilçe ve yakın gösterimini göreceksiniz. Parselinizin kadastral durumu yine rapor içerisinde yer alan özelliklerden birisidir. Burada parselin paftası, çevresi ve sınırları çizilmiş bir resmi var. Devam ettiğimizde gayrimenkulünüzün mega projeler ve Kanal İstanbul ile ilişkisi yer alıyor. Bir sonraki sayfada parselinizin yakın çevresindeki satılık gayrimenkul arzı oranlarına, nüfus yaş dağılımına ve eğitim durumuna ulaşabiliyorsunuz. Tapusor raporları genel bilgiler ile emlak muayenesi raporunda yer alıyor. Emlak muayenesinde yer alan karşılaştırma sayfası, konut, iş yeri ve arsa kıyası yapılarak yatırım kararı öncesi tercihlerin değişmesine neden olabilir. Devam ettiğimizde parselinizin yakın çevresinde satılığa çıkmış konutları, iş yerlerini ve arsaları görebilirsiniz. İşlem türünüze göre kiralık iş yeri ve kiralık konutlar da listelenmektedir. Emlak muayenesi ile kiralık iş yeri çevre rayiçlerini, kiralık konut ve satılık konut çevre rayiçlerini görebilirsiniz. Trend analizleri ile bölgenin ağırlıklı gayrimenkul tercihlerini görebilirsiniz. Örneğin, bu bölgede satılık konut kategorisinde yapılan ağırlıklı olarak iki artı bir bina yaşı sıfır, ortalama doksan metrekare, ortalama rayici iki bin yedi yüz otuz bir T L ve iki yüz yirmi iki ay kira geri dönüş süresi bulunuyor.
Alt tarafta ise satılık konut rayiç grafiğini göreceksiniz. Bunları satılık iş yeri, satılık arsa, kiralık konut, kiralık iş yeri tercihlerini özel olarak ayrı ayrı inceleyebilirsiniz. Gayrimenkulünüzün bulunduğu bölgede faaliyet gösteren gayrimenkul danışmanlarının adı, soyadı ve telefon numaralarını, çevredeki eczane, A T M, okul, cami gibi önemli noktaları, tamamlanan ya da tamamlanmak üzere olan önemli projeleri, mülke ait bin ve beş bin plan kararlarını, plan durum mesafe kontrollerini öğrenebileceksiniz. Emlak muayenesi ile gayrimenkullerinizi şehir katmanları özelliğiyle yorumlayabilirsiniz. Örneğin İstanbul Büyükşehir Belediyesi Zemin Deprem Master Planı kapsamında hazırlanan Zemin Deprem Puanı ve uzman açıklamalarını, ana ulaşım ve raylı sistemler ağlarını, üçüncü köprü yolları ve Boğaziçi sit alanını, sit alanlarını ve orman alanlarını, havamanya ve havza alanlarını gayrimenkulünüzün özelinde üst ölçekten analiz edebileceksiniz. Bu incelemeler neticesinde genel teknik plan kontrolleri, hukuksal durum kontrolleri, çevredeki risk durumu, bölge kaza raporu, ana taşınmaz satış raporu, ana taşınmaz ipotekli satış raporu, bağımsız bölüm satış raporu, bağımsız bölüm ipotekli satış raporu yıllara göre yaşanan değişim grafikleriyle birlikte sunulmaktadır. Bölgede tercih edilen ağırlıklı otomobil markaları ve pazartesi sabah, cuma akşam saatlerinde yaşanan trafik yoğunluğunu da raporumuz içerisinde yer almaktadır. Raporun sonlarına doğru yatırım puan haritaları ile satın almadan önce sizler tarafından eklenen tapu, ruhsat, yetki belgesi gibi özel fotoğrafları da bulabileceksiniz.